Merhaba arkadaşlar, bu deneyimizde elektrik motoru tasarlayacağız. Bu deneyimizdeki amacımız elektrik enerjisinin hareket enerjisinin dönüşümünü temel alan bir model tasarlamak ve manyetik alanın modelimizi nasıl etkileyeceğini gözlemlemektir. Malzemelerimiz makas, düzenek kurmak için tahta parçaları, bakır kablo, mıknatıs, yapıştırıcı, elektrik bandı, çivi, boru, alüminyum folyo, pil, çakmak, bıçak, bobin teli kullanacağız ve hareketi gözlemlediğimiz saplama vidamız var. Deneyin bir sonraki aşamasını Ayşe öğretmenimiz devam edecek.
Deneyimizin ilk aşamasında şu şekilde iki tane çivimiz vardı. Bu çivilerimizin etrafını böyle elektrik bandıyla kaplayacağız. Bu işlemi iki çivimize de uyguluyoruz. Bantlamış olduğumuz çivileri sabitleyeceğiz geçirerek. Şu şekilde telimizi borunun ucuna kadar uzatıyoruz. Sarım sayısı ne kadar fazla olursa o kadar iyi olacaktır. Ve sarımları sık yapmaya çalışıyoruz. Her iki çiviyi de bobin teliyle sık olacak şekilde sardık. Daha sonra başlangıçtaki telin ucu ile sondaki telin ucunu borunun bir kısmına doğru çıkartıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bir aşama var. O da tellerin ucunu çakmak yardımıyla ısıtarak maket bıçağıyla kazımak. Eğer bu noktayı atlarsak elektrik motorumuz çalışmayacaktır. Bu yüzden burayı mutlaka yapıyoruz. Bu noktada kesici ve yanıcı alet kullanacağımızdan dolayı büyüklerinizden yardım almayı unutmayınız. Aynı işlemi diğerine de uyguluyorum. Şimdi bu tellerin ucunu alüminyum folyo ile saracağız. Alüminyum folyoları bant yardımıyla borumuza sabitleyeceğiz. Ancak burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Alüminyum folyoları birbirlerine değdirmememiz gerekiyor. Eğer değerlerse kıvılcım çıkartabilirler ya da alev alabilirler. Bu yüzden bu noktaya dikkat ediyoruz. Bu şekilde bantlıyoruz. Sonuçta böyle bir yapı elde etmiş oluyoruz. Deneyimizin diğer aşamasına Buse öğretmenimiz devam edecek.
Evet arkadaşlar, şimdi daha önceden hazırladığımız boruyu yerleştirmek için bir düzenek elde etmeliyiz. Bu düzeneği elde edebilmek için tabana bir levha yerleştirdik. Ve bu levhanın yanlarına dik bir şekilde iki dikdörtgen yapı ekledik. Bu iki dikdörtgene borunun geçebileceği büyüklükte yuvarlak delikler açtık.
Siz eğer isterseniz evinizde mukavva kartonlar kullanarak da bu yapıyı elde edebilirsiniz. Şimdi Hanife öğretmenimiz hazırladığımız bu düzeneği ve boruyu bir araya getirecek.
Şimdi ise mıknatıslarımızı hazırlamış olduğumuz düzeneğimizin tabanına bant yardımıyla sabitleyeceğiz. Daha önceden hazırlamış olduğumuz materyalimizi düzeneğimize yerleştirelim. Şimdi ise düzeneğimizin nasıl çalıştığını Nesrin öğretmenimizden dinleyelim.
Elektrik motorumuzun son hali bu şekilde. Elektrik motoru elektrik enerjisini mekanik enerjiye çeviren bir motordur. Şimdi güç kaynağından çıkan kabloları yapıştırdığımız alüminyum folyolara değdirelim ve hareketi gözlemleyelim.
Gördüğünüz üzere elektrik motorumuz dönmeye devam ediyor. Motorlarda hareketi sağlamak için mıknatıslar kullanılır. Biliyorsunuz ki mıknatısların zıt kutupları birbirini çekerken eş kutuplar birbirini iter. Elektrik motorları statör ve rotor adında iki parçadan oluşur. Hareketsiz sabit parça statör, hareketli parça rotordur. Sabitlediğimiz mıknatıslar birbirini çekecek durumda, yani zıt kutuplar şeklinde yerleştirilmişti. Bu sabit mıknatıslar motorun statörüdür. Statör gövdesi içerisine iletken yerleştirilir ve bobin elde edilir. Statör etrafında tel bobinlere enerji verir. Burada manyetik alan oluşur. Statör bobinlerdeki akımı statörün içerisinde konumlandırılmış rotora sevk eder. Bobinlerdeki alternatif akım etraflarındaki manyetik alanlarının kuzey ve güney arasında değişmesine neden olur. Bu etkiyle oluşan çekme ve itme rotorun dönmesini sağlar. Rotor döner birimine bağlanır ve bu dönme etkisi başka mekanik parçalarla desteklenip hayatımızda kullandığımız makinelerin çalışmasını sağlar. Elektrik motorları yürüyen merdivenlerde, fanlarda, küçük ev aletlerinde, trenlerde, yani insanın makineye ihtiyacı olan her yerde kullanılır. Bir bakıma elektrik motorları makinenin kalbidir. Bir sonraki deneyimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.